Türk Edebiyatı'nda öyle bir topluluk var ki, düşünün, sadece iki yıl var olmuş, sonra kendi kendini feshetmiş. Ama bıraktığı etki, işte o, onlarca sürmüş. Bugün bu garip ama bir o kadar da önemli hareketin, Fecriati'nin hikayesine dalıyoruz. Tamam, şimdi dürüst olalım, aklınıza ilk gelen soru şu değil mi? Sadece iki yıl sürmüş bir şey neden bu kadar abartılıyor? İşte bütün bu anlatının merkezindeki soru da tam olarak bu. Ve inanın cevabı sizi epey şaşırtacak. Şu zaman çizelgesine bir bakın. Göz açıp kapayıncaya kadar geçmiş resmen. bin dokuz yüz dokuzda büyük bir heyecanla toplanıyorlar, bin dokuz yüz onda o meşhur bildiriyi yayınlıyorlar ve hop bin dokuz yüz on birde dükkanı kapatıyorlar. Başlangıç ve bitiş arası sadece iki küçücük yıl. İşte bu yüzden bu kadar merak uyandırıyorlar ya zaten. Peki ne oldu da bu genç şairler bir araya geldi? Hadi gelin zamanda biraz geriye gidelim. Nereye mi? İkinci Meşrutiyet'in o heyecanlı, umut dolu ama bir o kadar da karmaşık günlerine, yirminci yüzyılın başındaki İstanbul'a. O zamanlar edebiyat sahnesinin kralı kimdi? Servet-i Fünun. Ama bu yeni nesil, bu hırslı gençler için Servet-i Fünun artık miadını doldurmuştu, yorulmuştu. Onlar yeni bir kan, taze bir nefes arıyorlardı. Ve o nefesin kendileri olduklarına da sonuna kadar inanıyorlardı. Zaten seçtikleri isim bile ne kadar iddialı olduklarını ortaya koyuyor. Faik Ali'nin önerisiyle Fecriati diyorlar kendilerine. Yani geleceğin şafağı. Düşünsenize, edebiyatta yepyeni bir gün başlatma iddiasındalar. Ve işte bütün felsefelerini özetleyen o meşhur üç kelime, sanat şahsi ve muhteremdir. Bu cümle o dönem için resmen bir devrim. Diyorlar ki sanatın toplumu eğitmek gibi bir derdi yok. Sanatın tek bir amacı var, o da güzelliğin kendisi. Yani sanat kimseye hizmet etmek zorunda değil, kendi başına değerli ve saygıya layık. Şimdi gelelim Fecriati'yi edebiyat tarihine altın harflerle yazdıran o en büyük adımlarına, o meşhur manifestolarına. Bu bir rakamı var ya, işte bu çok önemli. Neden mi? Çünkü Fecriati bizim edebiyat tarihimizde bir bildiri, yani bir manifesto yayınlayan ilk topluluk. Onlardan önce kimse çıkıp bu kadar net, bu kadar cesur bir şekilde biz buyuz, sanat anlayışımız bu ve geçmişi de bu yüzden eleştiriyoruz dememişti. Bu adeta bir özgüven patlamasıydı. Manifestoları da adeta bir gelecek vizyonu gibi. Diyorlar ki bizden önceki Servet-i Fünun artık eskidi, yıprandı. Kendilerinin daha yenilikçi, batıya daha açık olacaklarını iddia ediyorlar. Ama en büyük vaatları neydi biliyor musunuz? Bir yayın evi kurup hem batıdan hem de bizden önemli eserleri halkla buluşturmak. Yani sanatı o kapalı çevrelerden çıkarıp sokağa indirmek istiyorlardı.
Ama işte büyük vaatler bazen büyük hayal kırıklıklarını da beraberinde getirir. Fecriati'nin hikayesinin en ilginç ve en trajik kısmı da burada başlıyor zaten. İşte Fecriati'nin bütün trajedisi bu tabloda saklı. Vaat neydi? Geçmişle bağları koparmak. Peki gerçekte ne oldu? Eleştirdikleri Servet-i Fünun'un bir kopyası olmaktan öteye gidemediler. Aynı bireysel temalar, aynı ağır süslü dil. İlhamı nerede aradılar? Yine Servet-i Fünuncular gibi Fransız sembolistlerinde. Yani yeni bir şafak vaat ederken dünün alacakaranlığında sıkışıp kaldılar. E, bu kadar büyük bir çelişki olunca ne oluyor? Grup içindeki uyum bozuluyor, verdikleri sözleri tutamıyorlar. Sonuç, o ilk baştaki büyük alev hızla sönüveriyor ve topluluk dağılıyor. Fecriati topluluğu belki tarih sahnesinden çekildi ama o şafağın ışığı tek bir kişinin üzerinde parlamaya devam etti. İşte o kişi bütün hareketin ruhunu tek başına sırtlayıp geleceğe taşıyacaktı. Topluluğun öne çıkan üç ismi vardı. Destansı şiirleriyle Emin Bülent Serdaroğlu, Adalar Şairi diye bildiğimiz Tahsin Nahit ve tabii ki hareketin tartışmasız en büyük yıldızı Ahmet Haşim. İşte Fecriati'den geriye kalan en somut, en kalıcı miras Ahmet Haşim'in ta kendisidir. Herkes dağıldıktan sonra bile Fecriati'nin o sanat sanat içindir ilkesine ölümüne sadık kalan tek kişi o oldu. Onun için şiirde ne dendiği değil, kelimelerin nasıl bir müzik yarattığı, nasıl bir duygu uyandırdığı önemliydi. Gün batımları, akşamın o hüzünlü kızıllığı, sonbahar, bunlar onun dünyasıydı. Zaten bu yüzden ona akşam şairi dediler. Ve Ahmet Haşim sayesinde Fecriati'nin o kısa ömründen çok daha uzun yaşayacak bir fikir doğdu, saf şiir. Peki ne demek bu saf şiir? En basit haliyle şu. Bir şiirin amacı bir şey öğretmek, bir mesaj vermek değil. Tek bir amacı var. Estetik olarak güzel olmak. Yani kelimelerin anlamından çok o kelimelerin bir araya geldiğinde yarattığı ritim, ses ve his önemli. Ahmet Haşim'in kendi sözleriyle özetlemek gerekirse, şiir anlaşılmak için değil, hissedilmek içindir. Bütün felsefe bu cümlede gizli aslında. Şiirin size ne anlattığından çok ne hissettirdiğiyle ilgilenir. Bu felsefeyi şöyle dört adımda düşünebiliriz. Birincisi, amaç mesaj değil, güzellik. İkincisi, yöntem kelimelerle müziği birleştirmek. Üçüncüsü, odak noktası mükemmel bir biçim, ritim ve uyak yakalamak. Ve dördüncüsü, sonuçta ortaya çıkan şey sadece okunan değil, adeta ruhla hissedilen bir şiir. İşte saf şiir, Fecriati'nin o kısacık ömründen süzülüp gelen en değerli mirastı. Ve böylece en başa, o ilk soruya geri dönüyoruz. İki yılda dağılmış bir hareket neden bu kadar önemliydi? Çünkü Fecriati bir topluluk olarak belki başarısız oldu ama bir fikir olarak zafere ulaştı. O kısacık şafak arkasında Türk şiirini yıllarca etkileyecek olan Ahmet Haşim ve saf şiir gibi devasa bir gölge bıraktı.
Bu hikaye ister istemez şunu düşündürüyor. Sadece edebiyatta değil, bilimde, teknolojide, hatta kendi hayatlarımızda böyle çok kısa süren ama etkileri inanılmaz derecede uzun olan anlar, hareketler yok mudur? Belki de en kalıcı değişimler her zaman en uzun süren çabalardan değil, en parlak ama en kısa anlardan doğuyordur, ne dersiniz?